Merhaba arkadaşlar, Kimyacı Tuğba Hoca kanalındasınız. Bugün sizlerle bir tane kimya denemesi yapacağız. AYT kimya denemesi yapacağız. Sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. 2p orbitali ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. 2p orbitali. Evet, A şıkkına bakıyorum. En fazla 6 elektron içerebilir demiş. P orbitali kaç taneydi arkadaşlar? 3 taneydi. Bir orbital en fazla 2 elektron alabilir demiştik. O zaman kaç tane elektron içerebilir? 6 elektron içerebilir. O zaman A şıkkım doğrudur arkadaşlar. B şıkkına bakıyorum. 4 kuantum sayısı da NLM, ML, MS aynı olan en fazla 2 elektron içerebilir demiş. Şimdi 2p orbitaline bakıyorum. N değeri kaç? Başındaki baş kuantum sayısı 2. Başındaki sayı. P'nin L değeri 1 arkadaşlar. Daha sonra bakıyorum ML değerime. ML değerim kaç alabiliyordu? Eksi 1, 0, artı 1 alabiliyordu. MS değerimde eksi 1 bölü 2 ve artı 1 bölü 2 değerlerini alabiliyordu. Bana ne diyor? Aynı olan en fazla 2 elektron içerir demiş. Bakıyorum arkadaşlar, kaç tanesi? 4 kuantum sayısı da aynı olan. Böyle bir şey yok arkadaşlar. 4 kuantum sayısı da aynı olan 2 elektron içeremez. B şıkkı yanlıştır arkadaşlar. C şıkkına bakıyorum. Spin kuantum sayısı MS eksi 1 bölü 2 olan en fazla 3 elektron içerebilir demiş. Yani 3 elektron da sağa bakacak. Bakın 3 elektron da sağa bakıyor. Evet, içerebilir, doğrudur. D şıkkına bakıyorum. Manyetik kuantum sayısı ML'si 0 olan en fazla 2 elektron içerebilir demiş. ML değerlerim bakın 3 tane orbitalim vardı. Eksi 1, 0, artı 1'di. Bunlarda da bakın 0 içeren kaç elektron? 1, 2. 2 elektron içerir. Doğrudur. E şıkkına bakıyorum arkadaşlar. Manyetik kuantum sayısı ML eksi 1. ML'si eksi 1 ve spin kuantum MS'si artı 1 bölü 2 olan en fazla 2 elektron, 1 elektron içerir demiş. Ama bakın bu bir şurada arkadaşlar 2 elektron var değil mi? Bunun bir tanesi sağa dönüyor, bir tanesi sola dönüyor. En fazla 1 elektron içerir. Evet, bir tanesi artı 1 alır, bir tanesi de eksi 1 alır. Doğrudur arkadaşlar. O zaman cevap B şıkkıdır diyoruz.
Evet, diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Periyodik sistemdeki gruplar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. A şıkkına bakıyorum. 1A grubu elementlerin temel elektron dizilimi P1 ile sonlanır demiş. P1 ile sonlanıyorsa arkasındaki S2'yi de topluyorduk arkadaşlar ve 3A olur. 1A grubu olmaz arkadaşlar. A şıkkını eledik. Yanlış. B şıkkına bakıyorum. 2A grubu elementleri toprak metalleri olarak adlandırılır demiş. 2A grubu elementlerini arkadaşlar, evet, toprak metalleri olarak adlandırmıyoruz. Toprak alkali metalleri diyoruz. Toprak metallerini 3A grupları olarak adlandırıyoruz. O zaman B şıkkını da eledim. C şıkkına bakıyorum. 6A grubu elementlerin temel elektron dizilimleri P6 orbitali ile sonlanır demiş. P6 ile sonlanıyorsa S2 ile topluyorduk, yani 8A olur. O zaman C şıkkını da eledim. Olmaz. D şıkkına bakıyorum. Bir periyottan 8A grubu elementinin birinci iyonlaşma enerjisi en büyüktür demiş. Evet arkadaşlar, iyonlaşma enerjisi sağa doğru artar. İyonlaşma enerjisi en büyük olan elementler 8A'da bulunur. Doğrudur arkadaşlar. E şıkkına da bakalım. 1B grubu elementleri S blokta yer almaz. D bloğunda yer alır. E şıkkı da yanlış. Cevap D şıkkıdır arkadaşlar. Evet, 17. sorumuza bakalım arkadaşlar. Sabit hacimli bir kapta bulunan 0,5 mol oksijen gazının 27 santigrat derecedeki basıncı 1 atm'ymiş arkadaşlar. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Sıcaklık 54'e yükseltilirse basınç 2 atm olur demiş. Formülüm neydi arkadaşlar? Param varsa ne rahat demiştik. Burada arkadaşlar T Kelvin cinsinden 2 kat çıkarsa P basınç 2 katına çıkar. Santigrat derece cinsinden çevirirsem 2 katına bu daha az olur. 2 katına çıkmaz arkadaşlar. A şıkkım yanlış arkadaşlar. Bana A şık yanlışı soruyor. O zaman cevap A şıkkı arkadaşlar. Diğer şıklarımıza da bakalım. B şıkkında ne diyor bana? 27 santigrat derecede 16 gram oksijen gazı eklenirse basınç 2 atm olur diyor. Şimdi mol sayısı 0,5 mol'de arkadaşlar. Mol sayısı 2 katına çıkarsa basınç da 2 katına çıkar. PVNRT'den. Mol sayısı nedir? 16 gramın mol sayısı arkadaşlar 1 bölü 2'den 0,5 moldür. 0,5 0,5 daha 1, yani 2 katıdır. 1 0,5'in 2 katıdır. Doğrudur arkadaşlar. C şıkkına bakıyorum. Kabın hacmi 12,3 litredir diyor. P ve NRT'de yerine koyup hacmi bulabilirsiniz arkadaşlar. P 1 atm, V bilmiyorum. Mol sayısı 0,5, R 22 Yok pardon, 0.082 alacağız arkadaşlar. Çarpı ne yapıyorum? 27 artı 273'ten 300 diyoruz. Buradan V'yi bulalım arkadaşlar. 2 0 gitti. 2 virgül attık. 8.2 çarpı 3 dersem 6, 24, 24.6, 2'ye bölersem ve buradan 12.3 çıkar. Doğrudur arkadaşlar. D şıkkına bakıyorum. Sabit sıcaklıkta 0.25 mol O2 gazı çekilirse basıncı 0.5'e düşer. Şimdi basıncım 0.25'ti. Bakın. P ve NRT arkadaşlar. Mol sayım yarıya düşerse basıncım da yarıya düşer. D şıkkında 0,5 molden 0,25 yarısını çektik. O zaman basıncım da yarıya düşer. D şıkkım da doğrudur arkadaşlar. E şıkkına bakıyorum. Sabit sıcaklıkta O2 gazının mol sayısı değiştirilmeden 4.1'lik bir kaba aktarılırsa diyor. Yani bu kabın litresi 12.3'tü arkadaşlar. 3 kat arttırırsam evet basıncım da 3 katına çıkar. E şıkkım da doğrudur arkadaşlar. Cevap A şıkkı diyoruz. Evet arkadaşlar, diğer sorumuza geldik. 25 santigrat derecede hazırlanmış 0,3 molar 100 mililitre sodyum klorür çözeltisi. Sodyum klorür çözeltim 0,3 molar ve 100 mililitre. Evet, kalsiyum klorür çözeltim 0,15 molar ve 200 mililitre. Evet, bana şimdi 3 tane öncül vermiş, hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Klor iyonu derişimi 0,3 molardır demiş. Sodyum klorür arkadaşlar. Sodyum artı klorür ne kadar var? 0,3 molar sodyum klorür ise 0,3 molar sodyum iyonu, 0,3 molar klorür iyonu vardır. Kalsiyum klorüre bakıyorum arkadaşlar. Kalsiyum artı 2 artı 2 klorür iyonu var. 0,15 molar kalsiyum klorür varsa 0,15 molar kalsiyum iyonu, bakın 2 katı, o zaman 0,3 molar da klorür iyonu var. Bakın klorür iyonlarım eşit. Ben bunları eşit ne kadar farklı hacimlerle de karıştırırsam karıştırayım. Ne olur? Sonuçta yine derişimleri eşit olduğu için ortamda 0,3 molar klorür iyonu bulunur. O zaman birinci öncülüm doğrudur arkadaşlar. İkinci öncülüme bakıyorum. Sodyum iyonu derişimi 0,1 molardır diyor. Şimdi 0,3 molar var elimde arkadaşlar. Ben ne yapıyorum? Kalsiyum klorürle karıştırıyorum. O zaman farklı hacimlerde karıştırdığım için M1 V1 eşittir M2 V2 yapacağız. Buradan 0,3 molar başlangıçta, sonra hacmim 100 mililitre eşittir Sonraki son halindeki derişimini bilmiyorum. M2 dedim. 200 artı 100 300 yaptı. 300 mililitre toplam çözeltinin hacmini yazmamız gerekiyor. Buradan 2 0 gitti. 3'ler gitti. M2 ne yaptı arkadaşlar? 0,1 molar çıktı. Yani sodyum iyonum son durumda 0,1 molar sodyum iyonum var arkadaşlar. O zaman ikinci öncülümüz de doğrudur. Üçüncü öncülümüze bakıyoruz. Kalsiyum artı 2 iyonu derişimi sodyum artı iyonu derişimine eşittir demiş. Şimdi biz sodyum artı iyonu derişimini bulduk. Şimdi bir de kalsiyum artı iyonu derişimini bulalım. Kalsiyum iyonu 0,15 arkadaşlar. 0,15 başlangıçta çarpı hacim 200 mililitre. 200 yazalım. Eşittir. Sonraki derişimini bilmiyorum. Toplam hacim 300 mililitre. Buradan 2 ile genişlettim. 0,3 çıkar. 3'e bölersek 0,1 çıkar. Evet, ne bulduk arkadaşlar? Kalsiyum iyonu derişimi de 0,1, sodyum iyonu derişimi de 0,1. İkisi de birbirine eşit. O zaman üçüncü öncülüm de doğrudur. Cevap E şıkkıdır diyoruz. Evet, geldik diğer sorumuza. Yukarıdaki iki tepkimeye ait entalpi tepkime koordinatı grafikleri verilmiştir. Buna göre verilen tepkimeler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. A şıkkına bakıyorum. Birinci tepkime endotermiktir demiş. Şimdi arkadaşlar şurada grafiğe bakın arkadaşlar. Birinci tepkime kuyruk başlangıçtan yukarıdaysa endotermik tepkimedir. Evet, doğrudur. A şıkkı doğrudur arkadaşlar. Bana yanlışı soruyor. B şıkkına bakıyorum. İkinci tepkimenin entalpi değişimi pozitiftir demiş. Şimdi arkadaşlar ikinci tepkime bakın. Kuyruk aşağıdaysa ikinci tepkimeye bakın arkadaşlar. Kuyruk aşağıda. Kuyruk aşağıdaysa egzotermiktir. Egzotermikse arkadaşlar delta H'ı sıfırdan küçüktür. O zaman B şıkkım yanlış arkadaşlar. Cevap B şıkkıdır diyoruz. Evet, geldik diğer sorumuza arkadaşlar. Aynı şartlar altında tek basamakta gerçekleşen tepkimeleriyle ilgili yargılarından hangisi yanlıştır diyor. Birinci A şıkkına bakıyorum. Birinci tepkimenin hız denklemi bakıyorum K, R eşittir K çarpı magnezyum iyonu derişimi çarpı klorürün karesidir. Evet, doğrudur arkadaşlar. Girenleri alıyoruz hız bağıntısında. Doğrudur. B şıkkına bakıyorum.
Üçüncü tepkimenin hızı sabit sıcaklık ve basınçta hacim azalması ile ölçülebilir demiş. Üçüncü tepkimede arkadaşlar bakın şöyle yazalım. 3H2 ve 2NH3. Şimdi hepsi gaz fazında. O zaman girenlerin gaz fazının mol sayısı kaç? 1, 3 daha 4. 4 mol gaz girmiş, 2 mol gaz çıkmış. Gazın mol sayısı azaldıysa hacim de azalmıştır. Hacim azalmasıyla hızı ölçebiliriz. Doğrudur. C şıkkına bakıyorum. Tepkime hızları arasındaki ilişkiyi en hızlı olan tek atomlu ve zıt yüklü iyonlar arasında demiştik. Birinci öncülüme bakıyorum. Tek atomlu ve zıt yüklü iyonlar var bakın. O zaman birinci öncülüm en hızlıdır. Sonra ikinci öncül bakın yine aynı yüklü iyonlar arasında gerçekleşenler yine hızlıdır arkadaşlar. En hızlısı zıt yüklü, sonra aynı yüklü. Üçüncü öncülümde normal bağlar kopuyor ve tepkimeye giriyor. Diğerlerine göre daha yavaştır arkadaşlar. Çünkü azot bağları kopacak, hidrojen bağları kopacak. Sonra bunlar yeniden birleşecekler. O yüzden 3 en yavaştır diyoruz. Evet, C şıkkımız da doğrudur arkadaşlar. D şıkkına bakıyorum. Sıcaklığın arttırılması her üç tepkimenin de hızını arttırır demiş. Evet arkadaşlar, sıcaklığın arttırılması tüm tepkimelerin hızını arttırır diyoruz. E şıkkına bakıyorum. İkinci tepkimenin gerçekleştiği kaba su eklenirse tepkime hızı değişmez demiş. İkinci kap bakın suda suda, yani derişimler var değil mi? Çözeltiler var. Ben çözeltiye seyreltirsem, su eklersem hacmi arttırmış olurum. Hacmi artarsa derişim azalır. Derişim azalırsa tepkimenin hızı da azalır arkadaşlar. O yüzden cevap E şıkkıdır. Değişmez demiş. Yanlıştır arkadaşlar. Evet, diğer sorumuza bakalım. Tepkime verilmiş bize arkadaşlar. Tepkimesi sabit hacimli kapta dengedeyken kaba bir miktar oksijen gazı ekleniyor diyor. Tepkimeyi yazıyorum arkadaşlar. 4 hidrojen iyot artı hidrojen iyodür artı oksijen H2O 2 tane H2O artı 2 iyot. Tepkimemiz bu şekilde arkadaşlar. Ben kaba bir miktar oksijen gazı ekliyorum. Oksijen gazı eklersem denge ne yapar arkadaşlar? Denge oksijeni azaltmak ister. O zaman ürünler yönüne kayar. O zaman ürünlerdeki H2O ve iyotun mol sayıları artar. Artış gösterir. H2O'nun mol sayısı artar diyoruz. Sonra ne diyor bana? HI'nın molaritesi. H'ı girenlerde olduğu için azalır arkadaşlar.
Daha sonra KC denge sabiti sadece sıcaklıkla değişir, değişmez arkadaşlar. O zaman B şıkkı arkadaşlar bakın H2O artar, H'ı azalır ve KC değişmez diyoruz. C şıkkıdır cevabımız. Evet, geldik 22. soruya arkadaşlar. Kütlece %9.8'lik sülfürik asit çözeltisinden 10 gram alınıyor. Üzerine saf su ilave edilerek hacmi 1 litre olan oda sıcaklığında çözelti hazırlanıyor. Bu çözeltiye aynı sıcaklıkta 0,1 molar sodyum hidroksit çözeltisinden kaç mililitre ilave edilirse eşdeğerlik noktasına ulaşır demiş. Şimdi eşdeğerlik noktasına ulaşması neydi arkadaşlar? Bu ikisinin mol sayılarının eşit olmasıydı arkadaşlar. Şimdi yani asidin molaritesini bulacağım. Sonra işleme devam edeceğim. İlk önce arkadaşlar biz asidin molaritesini bulalım. Bazın molaritesini biliyorum 0,1 molar. Hacmini bilmiyorum. V bazı bulacağız. Yukarıdaki verilenlerden de asidin molaritesini bulmam lazım arkadaşlar. Kap hacmi 1 litre diyor. 1 yazalım. Molaritesini bulalım. Şimdi burada arkadaşlar 9.8'lik dediğine göre şöyle diyorum. %9.8 ise ben 10 gram alıyorum. 10 gramda bu kaç gramdır o zaman? 1 virgül atıyoruz. 0.98 gramdır. Bunun mol sayısını bulalım. 0.98 bölü MA'sı 98. O zaman ne çıkar buradan? 10 üzeri eksi 2 mol çıkar. Molaritesine geçiş yapıyorum. N bölü V'den 10 üzeri eksi 2 bölü hacim kaç litreydi? 1 litreydi. O zaman molaritesi 10 üzeri eksi 2 molar. Fakat H2SO4 bakın sülfürik asit arkadaşlar 2 tane hidrojen iyonu veriyor ortama. Yani ben bunu 10 üzeri eksi 2 buldum ama burada 2 tane olduğu için 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 yazmam gerekiyor. Evet, asidin molaritesi 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 bulduk arkadaşlar. Buradan bazın hacmini bulacağız. 0, 1, 10 üzeri eksi 1 artı 1 olarak geçti. Ne yaptı? Buradan 0,2 bulduk arkadaşlar. Bazın litresini 0,2 litre kaç mililitre yapar? Ben bunu 1000 ile çarparsam 200 mililitre yapar. Evet, o zaman cevabım D şıkkıdır arkadaşlar.
Evet, diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Tepkimesi yine bize bir tepkime verilmiş. Tepkimesi dengedeyken aynı sıcaklıkta çözeltiye bir miktar potasyum klorür ilave ediliyor diyor. Şu tepkimeyi ben bir yazayım arkadaşlar. Kurşun klorür katısı ne yapıyoruz? Kurşun iyonuna dönüş, kurşun artı klorür şeklinde iyonlaşıyor. Tepkimesi dengedeyken ben çözeltiye potasyum klorür ilave ediyorum. Bakın ortak iyon var, klorür değil mi? O zaman ortak iyon yani klorür miktarını arttırmış oluyorum. Ortak iyon çözünürlüğü azaltır arkadaşlar. Birinci öncülüme bakıyorum. Kurşun klorürün çözünürlüğü azalır demiş. Evet. Ortak iyon çözünürlüğü azaltır. Evet, bir doğrudur. İkinci öncülüme bakıyorum arkadaşlar. Kurşun klorürün KÇ değeri artar demiş. Şimdi arkadaşlar aynı sıcaklıkta bakın diyor. Sıcaklık sabitse KÇ değerim değişmez. O yüzden ikinci öncülüm yanlış. Üçüncü öncülüme bakıyorum. Kurşun artı 2 iyonu derişimi azalır demiş. Evet, ben klor ilave edersem denge klorü azaltmak ister. Girenler yönüne kayar. Girenler yönüne kaydığı için kurşun artı 2 iyonları derişimi de azalır. Cevap arkadaşlar 1 ve 3 D şıkkıdır diyoruz. Evet, geldik diğer sorumuza arkadaşlar. Sudaki iyonlaşma tepkimesi verilmiş şeklinde olan HX asidinin 0,1 molarlık sulu çözeltisinin 25 santigrat derecedeki pH değeri 5'tir diyor. Şimdi HX'i suya atmışız arkadaşlar. Ne olmuş? İyonlaşmış. Şimdi burada arkadaşlar 0,1 molar. Kuvvetli asit olsaydı %100 iyonlaşırdı. Burası 0,1 molar olurdu. Fakat bu demek ki zayıf asit pH'i 1, yani pH'i 5, 5 olmuş. pH'i 5 ne demek? Hidrojen iyon derişimi 10 üzeri eksi 5 demek. Tersten gittim. 10 üzeri 5 iyonlaşmış arkadaşlar. Bakın 0,1'de 10 üzeri eksi 5 iyonlaşmış. Demek ki bu zayıf asit arkadaşlar. Evet, şimdi şıklarımıza bakalım. A şıkkında ne diyor bize? Çözeltideki H3O iyonları derişimi 10 üzeri eksi 5 molardır diyor. Evet, 10 üzeri eksi 5 molardır. B şıkkına bakıyorum. HX zayıf asittir demiş. Kısmen iyonlaştığı için bakın 0,1 0,1 olması gerekirken 10 üzeri eksi 5 olmuş. Daha da küçük bir sayı olmuş. O yüzden zayıf asittir arkadaşlar. C şıkkına bakıyorum. HX'in 25 santigrat derecedeki asitlik sabitini vermiş.
Ka eşittir 10 üzeri eksi 10 demiş. Bulalım arkadaşlar, neydi asitlik sabiti? Ürünler bölü girenler. H3O'nun derişimi 10 üzeri eksi 5. Şimdi bakın 10 üzeri eksi 5 ise başındaki katsayılar eşit olduğu için bu da 10 üzeri eksi 5'tir. 10 üzeri eksi 5, 10 üzeri eksi 5 bölü HX'in derişimi 0, 1. 10 üzeri eksi 10 artı 1 olarak geçti. 10 üzeri eksi 9. Evet, K değerim kaç çıktı arkadaşlar? 10 üzeri eksi 9 çıktı. Bana ne diyor arkadaşlar? 10 üzeri eksi 10 diyor. O zaman C şıkkı yanlış arkadaşlar. Cevap C şıkkıdır. Diğer şıklarımıza da bakalım. HX asidi sodyum hidroksit bazıyla bazik tuz oluşturur demiş. Zayıf asit kuvvetli bazla tepkimeye girerse bakın kuvvetlininkinden olur. Yani bazik tuz oluşur diyoruz. D şıkkı da doğrudur. E şıkkına bakıyorum. Çözeltide HX'in iyonlaşma yüzdesi %0,01'dir demiş. Şimdi burada arkadaşlar çözelim. Şimdi bakın 0,1'de 10 üzeri eksi 5 ise 10 üzeri eksi 1 diyorum 0,1 yerine 10 üzeri eksi 5 ise yüzde ne kadar iyonlaşır diyorum. Buradan 100 çarpı 10 üzeri eksi 5 bölü 10 üzeri eksi 1 artı 1 olarak geçti eksi 4 10 üzeri eksi 2. Evet, o da ne demektir? 0,02 demektir. E şıkkı da doğrudur arkadaşlar. Bize yanlışı soruyor. O zaman cevap C şıkkı. Evet, diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Hücre diyagramı verilmiş bize. Magnezyum katısı magnezyum artı 2'ye dönüşüyor. Ve bakır iyonu bakır katısına dönüşüyor. Olarak verilen bir hücreye sabit sıcaklıkta uygulanan aşağıdaki işlemlerden hangisi sonucu hücre potansiyelindeki değişim karşısındaki gibi gerçekleşmez diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle yazalım arkadaşlar. İlk önce yazın arkadaşlar. Bu şekilde daha rahat yaparsınız. Magnezyum katısı anot değil mi? Anotta magnezyum katısı magnezyum artı 2'ye dönüşüyor. Katotta da bakır artı iyonları bakır katısına dönüşüyor. Yani tepkimemiz bu şekilde. Magnezyum artı 2 bakır katısı. Şimdi burası anot, magnezyum anotta, bakır katotta. Şöyle yazın arkadaşlar, daha rahat yaparsınız. A şıkkına bakıyoruz arkadaşlar. Anot yarı hücresine magnezyum nitrat katısı ekleyip çözme demiş. Magnezyum nitrat katısı eklersem arkadaşlar magnezyum iyonunu arttırmış olurum. Magnezyum iyonunu arttırırsam denge azaltmak ister. Girenler yönüne kayar. Girenler yönüne kayarsa hücre potansiyeli azalır. Artar demiş bize arkadaşlar. Yanlış. O zaman cevap A şıkkı. Evet, şimdi B şıkkıma bakıyorum arkadaşlar.
Katot yarı hücresine saf su ilave edilmesiyle hücre potansiyelindeki değişim nasıl olur diyor. Şimdi arkadaşlar katot yarı hücresine su ilave edersem, bakın su ilave edersem bakır artı iyonları derişimi azalır, seyrelir. Azalırsa denge ne yapar? Arttırmak ister, girenler yönüne kayar. Girenler yönüne kayarsa ne olur arkadaşlar? Hücre potansiyeli azalır. Azalır demiş. Doğrudur arkadaşlar. Gerçekleşmezi soruyor bize. C şıkkına bakıyorum. Anot yarı hücresindeki magnezyum artı 2 iyonlarını çöktürme. Yani magnezyum artı 2 iyonlarını azaltırsam denge arttırmak ister, ürünler yönüne kayar. Ürünler yönüne kayarsa potansiyel artar, hücre potansiyeli. Evet, artar demiş, doğrudur. D şıkkına bakıyorum arkadaşlar. Ne diyor bana? Katot yarı hücresine 1 molar bakır nitrat derişimi eklersem. Şimdi katotta 0,1 molar bakır vardı arkadaşlar. Bakın soruda gösteriyor. Ben 1 molar ilave ediyorum. Yani daha fazla ilave ediyorum. Arttırıyorum. Azaltmak ister ne yapar? Bakırın olmadığı tarafı ürünler yönüne kayar. Ürünler yönüne kayarsa hücre potansiyeli artar. Doğrudur. E şıkkına bakıyorum. Anot yarı hücresine 0,1 molar magnezyum artı 2 iyonu içeren çözelti ekleme diyor. Şimdi bakın arkadaşlar 1 molar magnezyum artı 2. Nerede? Burada. Magnezyum artı 2 1 molar. Ben ne yapıyorum? 0,1 molar ilave ediyorum. Yani azaltıyorum. Azaltırsam arttırmak ister. O zaman ürünler yönüne kayar. Evet, E şıkkı da doğrudur arkadaşlar. O zaman cevabımız A şıkkı. Bize yanlışı soruyor. Gerçekleşmesi soruyor. Evet arkadaşlar, geldik diğer sorumuza. Bize bir tepkime vermiş. Tepkimeyi yazıyorum. Potasyum klorit artı SO2 artı H2O. Evet, ne oluşuyor? Potasyum klorür artı H2SO4 oluşuyor. Şimdi bakıyorum şıklara arkadaşlar. Ne diyor bana? Potasyum kloritteki klor atomları elektron vermiştir diyor. Potasyum artı 1, oksijen eksi 2, klor artı 5'tir buradan. Potasyum artı 1, klor eksi 1. Artı 5'ten eksi 1'e bakın. 6 tane elektron almış. Elektron vermemiş. A şıkkı yanlış. B şıkkına bakıyorum. SO2 bileşiğindeki S'nin yükseltgenme basamağı azalmıştır diyor. Eksi 2 artı 4 olur buradan. Buradan eksi 2 artı 1. Buradan artı 6 çıkıyor arkadaşlar. Artı 4'ten artı 6'ya. Evet, artı 4'ten artı 6'ya arkadaşlar ne oldu?
Yükseltgenme basamağı arttı, azalmadı. B de yanlış. C şıkkında arkadaşlar potasyum kloritteki hidrojen atomu indirgenmiştir diyor. Burada hangi atomu kastettiğini bilmiyorum. Eliyorum. D şıkkına bakıyorum. SO2 bileşiğindeki S elektron almıştır diyor. Kükürt artı 4'ten artı 6'ya elektron vermiştir arkadaşlar. Yanlış. E şıkkına bakıyorum. Potasyum klorit yükseltgendir diyor. Klor artı 5'ten eksi 1'e ne yaptı? İndirgendi. İndirgenen maddelere biz ne diyoruz? Yükseltgen diyoruz. Evet, E şıkkım doğrudur arkadaşlar. Cevap E. Evet arkadaşlar, 27. Son sorumuza bakıyoruz. Aşağıda X element atomunun değerlik elektronlarının temel durumdaki orbital şeması ve XH3 bileşiğini oluşturmak üzere değerlik elektronların uyarılmış ve hibritleşmiş durumdaki orbital şeması verilmiştir diyor. Buna göre XH3 molekülü ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şimdi 1S2, 2S2 ve 2P1 elektronlarını gördük mü? 2S'de 2 tane elektronu var. P orbitallerinde de 1 elektronu var. Yani bunun değerlik elektron sayısı 3. Buna göre XH3 molekülü ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Bakın atomu uyarmışız. Bir elektron bir üst katmana çıkmış ve S ve P orbitalleri hibritleşmiş. Bir tane S orbitali, iki tane de P orbitali hibritleşmiş. sp2 hibriti oluşmuş arkadaşlar burada. sp3 diyor. Birinci öncülüm yanlış. İkinci öncülüme bakıyorum. Molekülü 3 tane sigma bağı içerir demiş. Şimdi arkadaşlar bu bakın değerlik elektron sayısı 3. X atomunun. Hidrojenin 1. Bakın 3 tane elektronu var. Buraya 3 tane hidrojen geliyor. Bakın 1, 2, 3 tane sigma bağı içerir. Doğrudur. Üçüncü öncülüme bakıyorum arkadaşlar. Merkez atomu oktetini tamamlamıştır diyor bana. Merkez atom bakın 2, 4, 6 oktetini tamamlamamıştır. Tamamlamak zorunda değildir arkadaşlar. O zaman cevabım yalnız 2, B şıkkı olacak. Evet, sorular bu şekildeydi arkadaşlar. Soru çözümlerinin devamı gelecek. Takipte kalın.